Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gamze Erçel ve Caner Yıldırım'ın muhteşem görüntüleri geldi. Bodrum'da tatil yapan güzel çiftimiz yine esrarengiz görüntülerle ekranlara geldi. Sizler için Gamze Erçel ve eşi Caner Yıldırım'dan gelen muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Sizler için olağanüstü kareleri paylaşmaya devam etmekteyiz. Daha da muhteşem görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Gamze Erçel ve Caner Yıldırım'ın tatil sefası romantik anlarla akıllarda kazındı kaldı. Daha da muhteşem görüntüler sizleri bekliyor olacak. Hoşça kalın.